Evet. Eight, fun time. Eğlence zamanı. Match the equipment with the correct sport. Equipment, ekipman, alet, edevat. E, malzeme diyelim değil mi? Spor malzemelerine e, eşleştirin diyor. Match, eşleştirin. With the correct sport. E, spor malzemelerini doğru sporla eşleştirin. Şimdi bunlar krampon, sports shoes veya football shoes. Neye gidiyor? Soccer E yazıyoruz. Ee, skateboard, skateboarding, G değil mi? Zaten ismi bunun skateboard. Bu halat, bunu yazmadı, bir saniye. Tamam. Halat neye gidecek? Ee, climbing, climbing, H. Ee, skis, kayak, kayaklar, skis değil mi bunlar? Skiing, sporun adı da skiing, kayak. Bu neydi? Sailing'ti değil mi? Yelken sporu. Yelkencilik demiştik ama yelken sporu daha uygun sanırım. Evet. Bakalım başka. Üst tarafı tamamladık. Biraz çekelim aşağıya. Bu nedir? Basketbol. Basketbol topu. Basket, basketbol. Okay, A yazıyoruz. Bu da ice skating, buz pateni. Nerede görüyor musunuz? C. Okay, bu da snorkeling değil mi? Yani diving. Genel olarak dalmaya diving diyoruz. Scuba diving vardı. Veya snorkeling. It goes to B. B'ye gitti. Devam ediyoruz. yüz on üçüncü sayfa. Assignment. Ödev diyor. Prepare a picture book. Bir resimli kitap hazırlayın. Prepare, hazırlamak bu durumda. About, hakkında. Your favorite physical activities. En sevdiğiniz e, fiziksel aktiviteler hakkında. Yani sports. Ne, ne, ne diyordu yukarıda? Sports or fitness activities. Bunlar hakkında e, bir tane resimli kitap hazırlayın. Dört tane veya bir aktivitenin aşamalarını gösterebilirsiniz. Önce patenlerimi giyerim. Sonra buzun, buzun üstüne çıkarım. Bir kuğu gibi süzülürüm vesaire olabilir. Veya dört tane farklı spor yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Size kalmış. Ee, sizi yansıtacak şekilde, e, renkli bir şekilde yaparsanız çok memnun olurum. Bunları da Padlet'a yüklerseniz güzel olur. Evet, show your picture book to your friends and talk about your activities. Bakın bunu yapalım gerçekten. Bunları Padlet'a yükleyelim ve orada arkadaşlarınızın ödevlerine yorumlar yapın. Mümkün olduğu kadar İngilizce yazmaya çalışalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Bakalım kaç kişi yapacak? Sınıfta kalmayın olmadığını öğrendiğimiz bugün de Acaba kimler not için çalışıyordu? Kimler öğrenmek için çalışıyor? Gerçekten ortaya çıkacak. Bunlar benim için önemli. Benim için önemli olması sizin için önemli mi bilmiyorum ama neyse, bu düğümü çözüp devam ediyorum. Can do statements lists, e, yapab yapabildiklerimin yapabildiğim cümlelerde diyelim, e, yapabiliyorum cümleleri listesi diyelim. Yapabiliyorum cümleleri listesi. Ee, sizin için doğru olanları renklendiriyorduk, işaretliyorduk. Color the correct box, doğru kutuyu sizin için. I can understand short text about sport, sports activities. Buraları biraz hızlı geçmek istiyorum çocuklar. Çünkü e, aslında anlamanız zor değil ama e, şunu görüyorum. Dikkatinizi vermiyorsunuz ve sıkıcı oluyor sizin için. Hızlıca geçiyorum ama e, size şiddetle yavaş yavaş benim burada hangi kelimeden bahsettiğimi gördüğünüz zaman ona dönüp anlamını not almanızı öneririm. E, yapabildiğiniz kadarını yapın yani. Anlayabilirim kısa metinleri spor aktiviteleri hakkında. Toparlarsak spor hakkında, spor etkinlikleri hakkında kısa metinleri anlayabilirim. Önerileri anlayabilirim. Ee, öneriler, suggestions, bu mutlaka öğrenmemiz gereken bir kelime değil mi? Çünkü birçok değişik şekilde let's go diyerek, let's get diyerek veya e, what about you diyerek, what about ice skating diyerek, değişik şekillerde e, shall we go diyerek e, en az üç değişik şekilde suggestion, önerilerde bulunmayı bu konularda bir önceki ünitede ve bunda işledik. Ee, gördüğünüz gibi zaten can do statements içinde de yer, yerini alıyorlar. I can make suggestions. Önerilerde bulunabilirim, yapabilirim bu sefer. I can accept, refuse suggestions. Accept kabul etmekti, refuse reddetmekti. Önerileri kabul veya veya reddedebilirim. I can give personal information. Kişisel bilgiler verebilirim. Bu ta ilk üniteden beri aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Bu arada can do statements'lar da ilk üniteden beri karşımıza çıkıyor ama bu sefer bizim için daha anlamlı değil mi? Bu ability, yapabildiğimiz şeylerden bahsediyor. Artık bunu çok iyi biliyoruz. I can ask for clarification. Clarification, Clear diye bir tane şampuan vardı, hatırlıyor musunuz? Temizlikten geliyor. Öğretmen bazen sorar, is it clear der. Ee, yani temiz mi diye sormaz tabii ki. Anlaşıldı mı? Berrak mı kafanda? Türkçe'de hani berrak gibi bir şey kullanıyoruz. Berraklaştı mı kafanda? Yani anlaşıldı mı? Burada clarification açıklama. Daha anlaşılır kılacak yap, e, açıklamalar. Yani I can ask for clarification, açıklamalar isteyebilirim. Daha ayrıntılı açıklamalar isteyebilirim diyor. Sorabilirim gibi bir kelimeyle kullanılmış. I can ask for clarification. Burada kaydı son vereceğim. Activities'i ayrı bir video olarak yapacağım. Onda görüşmek üzere.